Rakipte Kaveyin yok.
Oha Sercan. Var var, short var.
O ne lan? Uçtu uçtu şorta. Aa, oğlum nokta var.
Öldü.
Bravo bravo.
Sercan abi sıfır hasar hala.
Gerizekalı. Evet evet ben oynamıyorum.
Sercan. Altıncı round.
Kill'i geç, hasarı yok.
Ben bunu böyle.
Altıncı round. Lamit.
Bomba permitte.
Var. Aa Sercan Dark'ta A W P var ha, dikkat et.
Öyle mi?
Zıpla bakayım, zıpla bakayım, zıpla oradan. Gel buraya, gel gel.
Yok yok.
Oy. Sercan.
D T R'zende.
<laughs>
Oha.
Oha! Kayran nefes alamadı.
Bir tane house var.
Atladı aşağı.
Aha.
Tamam, trigger disiplin bura. Ama öteki öteki tarafa gidiyor. <laughs> Bak şimdi. Kuruyor.
Bir anda no scope.
Eyvah. Geldi mi? Evet evet, ne oldu? Oo, onu da aldı, onu da aldı, oynadı.
Smoke, smoke, smoke çöz.
Nerede? Soğuk çöz, soğuk çöz.
At hadi at.
Bomba nerede?
Nerede?
Geldi.
Öldü.
Ele bırak bırak öleceksin.
Çok kötü. Bir şey diyeceğim yalnız.
Oğlum.
Kit olsa alıyordu ha.
Aşırı, aşırı, aşırı heyecanlandım.
Evet, sol salıyordu.
Çok heyecanlı.
Ya özürlü eline bakıyor, bomba nerede? Vaa, titriyor.
Aa. E yine burası oynuyor o zaman.
Aa! Çok hızlı geldiler oğlum.
Ananı. I fuck your
Go it.
Russian movies.
I don't believe God.
Pussy so good that Putin will give me citizenship.
Aa. Hadi beyler hızlı hızlı bitirip çıkalım.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Ben bunu neyle öldürelim Sercan? Ben pompalı almayı düşündüm. Nerede bu? Bak bak, tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Ah ben yedim. Ne?
Oğlum bu eleman
Gel beni busla şeye. Beni zıp- zıplayarak buslasana. Beni fırlat oradan.
bu flash'ı
Kalk ayağa.
Sen özürlüsün ya. Bu özürlü pik oldu.
Fena oldu.
Özürlü. Dedim. Ağlar ağlar. Beyler.
Tamam K K sakin olsun.
Beyler yardım var mı?
of.
Helal lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum.
Kanka dur.
Bu, bu el al bıç.
Evet, eli al bıçak.
Oo.
Ay yapma bak, pahalı bak onlar. Hala plant almıyor. Çıkmam ki.
Diyorum sonra gel. Zeus alayım.
Aha, aha bak bak bak.
Zeus'la öldürmeyeyim.
Bıçağa yaklaşıyorum.
Aha bir tane şeye geçti.
Ne? O neci orada, onu da vurdun.
Helal. Bıçak geliyor. Geliyor.
Bıçak geldi ya. Jungle aynen.
Plant alıyorum ha.
Buradan başlıyoruz. Flashları atacağız.
Beklemez ki.
Aha, var var iki var orada, iki var orada, iki var.
Var short var short var.
Bana drop atacak koca yürekli var mı? Sercan Yıldız.
Yok.
Ananı s**. İnanıyor musun?
Neye?
S S'çilerin hepsini vuracağım. Kanka siktir git.
Ben yaşamakta güç.
Bir tane daha.
Ananı satayım oğlum, adamlar line up atıyor.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Allah.
Yürü yoksa bir tane daha vuracağım. A var.
Oy.
Ben yedim flash'ı.
Varmış oğlum adamlar. Sercan.